Merhaba arkadaşlar, bu dersimizin konusu köklü sayılarda sıralama. Derse başlamadan önce kanalımıza abone olarak ve bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Pozitif köklü ifadelerde kök dereceleri eşitse kök içi büyük olan her zaman daha büyüktür. Örnek verelim arkadaşlar. Karekök üç küçük karekök beş, o da küçük karekök sekiz olur arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz kök dereceleri hepsi aynıysa kök içi küçük olan en küçük, kök içi büyük olan her zaman en büyüktür. Başka bir örnek verelim arkadaşlar. Diyelim ki kök derecesi yedi olursa ne olur? Kök derecesi yedi olduğu zaman kök on üç küçük yedinci dereceden kök on beş, o da küçük yedinci dereceden kök yirmi olacak arkadaşlar. Bu şekilde bakın kökün derecesi iki olduğu zaman yine küçükten büyüğe doğru sıraladık. Kökün derecesi yedi olduğu zaman yine küçükten büyüğe köklerin içerisindeki sayılara bakıyorsunuz arkadaşlar. beşinci dereceden kök sekiz, beşinci dereceden kök yedi ve beşinci dereceden kök on üç sayılarını sıralayalım. Kök dereceleri eşitse arkadaşlar köklerin içerisindeki sayılara bakıyoruz. yedi, sekiz ve on üç olacak şekilde küçükten büyüğe doğru sıralayabiliriz. Ne yapıyorum arkadaşlar? beşinci dereceden kök yedi küçük, beşinci dereceden kök sekiz, o da küçük, beşinci dereceden kök on üç olacak arkadaşlar. Kök dereceleri eşit olmayan köklü sayılar sıralanırken kök dereceleri eşitlendikten sonra sıralama yapılır. Öncelikle kök derecelerinin nasıl eşitlendiğine bakalım arkadaşlar. Önce bunu anlatayım. Ondan sonra örneklerimize bakacağız. Şimdi kökün derecesi a olsun. Kök içerisindeki sayının değeri de x olsun. X üzeri b. Ben bu sayının kök derecesini eşitlemek istiyorsam herhangi bir sayıya genişletebilirim arkadaşlar. Aynı şekilde sadeleştirebiliyordum da. Ne yaparım arkadaşlar? Ben bunu a çarpı c kök derecesi yazarım. X üzeri b çarpı c de benim kök içerisindeki sayının kuvveti olur. Kökün derecesiyle sayının kuvvetini aynı sayıyla çarpıp genişletebiliyorum arkadaşlar. X eşittir karekök üç, y eşittir üçüncü dereceden kök iki ve z eşittir dördüncü dereceden kök yedi olduğuna göre x, y, z'yi küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken ilk işlem şu. Köklerin derecelerine bakalım. X'in kökünün derecesi kaç arkadaşlar? iki, y'ninki üç ve z'ninki dört. iki, üç ve dördün en küçük ortak katı on iki olduğu için ben bunları on ikide eşitleyebilirim. Kaçta eşitleyeceğim arkadaşlar? on ikide. O zaman x'in derecesini altı ile genişleteceğim. Y'nin derecesini dört ile genişleteceğim. Ve z'nin derecesini de üç ile genişleteceğim arkadaşlar. Bakın şimdi x eşittir altı ile genişlettiğim zaman on ikinci dereceden kök üç üzeri altı olacak.
Y eşittir dört ile genişletiyorum. on ikinci dereceden kök iki üzeri dört ve z'nin değeri de on ikinci dereceden kök yedi üzeri üç oldu arkadaşlar. Burada şimdi bütün köklerin derecelerini eşitledikten sonra kök içlerindeki sayılara bakıyoruz arkadaşlar. üç üzeri altı, iki üzeri dört ve yedi üzeri üç var arkadaşlar. Bunların sıralaması nasıl, nasıl olacak? iki üzeri dört küçük, yedi üzeri üç o da küçük, üç üzeri altı olur arkadaşlar. Buradan da bizim sıralamamız ne olacak arkadaşlar? En küçük olan y. Y küçük, Z o da küçük, X olacak arkadaşlar. Bu şekilde. sıfır küçük A o da küçük bir olmak üzere X eşittir küp kök A, Y eşittir karekök A, Z eşittir beşinci dereceden A küp olduğuna göre X, Y ve Z'yi küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken bir püf nokta var. Nedir arkadaşlar? A'nın aralığı sıfır ile bir aralığında. Şimdi biz sıfır ile bir aralığına dikkat edeceğiz ve ona göre sorumuzu çözmeye başlayacağız. Öncelikle yapmamız gereken işlem neydi arkadaşlar? Köklerin derecelerini eşitleyelim. Şimdi x'in derecesi üç, y'nin derecesi iki ve z'nin derecesi beş arkadaşlar. üç, iki ve beşin en küçük ortak katı otuz olduğu için ben bunların derecelerini otuza eşitleyebilirim. O zaman x'i on ile, y'yi on beş ile, z'yi de altı ile genişletmem lazım. X'i on ile genişlettiğim zaman kökün derecesini x eşittir otuzuncu dereceden kök a üzeri on olacak. Y eşittir otuzuncu dereceden kök a üzeri on beş ve z eşittir otuzuncu dereceden kök a üzeri on sekiz oldu. Şimdi arkadaşlar köklerin derecelerini eşitledikten sonra ne yapmam gerekiyordu? Köklerin içine bakacağım. Köklerin içi büyük olan en büyüktür, küçük olan en küçüktür. Şimdi bakın arkadaşlar. A üzeri on, A üzeri on beş ve A üzeri on sekiz arkadaşlar. A neydi? sıfır ile bir aralığında. sıfır ile bir aralığındaki sayıların kuvveti büyüdükçe sayının değeri azalıyordu arkadaşlar. Burada normal birden büyük olan sayıları sıralarken ne yapıyoruz arkadaşlar? Tam tersini yapıyoruz. Kuvveti arttıkça o zaman değeri de artıyordu. Ama sıfır ile bir aralığındaki sayıların kuvvetleri arttıkça değeri azalır arkadaşlar. Örnek vereyim. bir bölü ikinin arkadaşlar karesi bir bölü dört. Üçüncü kuvveti bir bölü sekiz arkadaşlar. Bakın kuvveti arttıkça ne oldu? Değeri azaldı. O zaman ben de diyorum ki ben de diyorum ki burada kuvveti büyük olan her zaman en küçüktür. Kuvveti büyük olan ne arkadaşlar? Z. O zaman Z en küçük. Z küçüktür. Kuvveti büyük olan sonra Y geliyor arkadaşlar. Y sonra ne geliyor arkadaşlar? X geliyor. Z küçük, Y o da küçük, X olacak arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken dediğim gibi A'nın hangi aralıkta olduğu, A sıfır ile bir aralığında olduğu için kuvveti tam tersi alıyoruz arkadaşlar.